Ve kâle yine demiş, men lem yakızil edebe an hakimin, bir kişi bir edebi hikmet ehlinden almazsa, hikmet ehlinden almazsa, yani Beyazıt-ı Bestami'ye hep atfederler de ne demiş mübarek? Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır yani. Bir kişi bir ilmi hangi işi yaparsa yapsın, yani bir elektrikçi işini ustasından almazsa ne yapar? Evi yakar yani. Kontak yaptırır, evi yakar. Bir talebe ilmini öğretmeninden almazsa başaramaz. Bir aşçı ustasından almazsa yapamaz yemeği. İşte onun için ne diyor Muzaffer el-Gırmisi? Yani kim edebi hikmet ehlinden almazsa, yani bir şeyhi olup, bir üstazı olup, bir hocası olup da ondan ilmi, edebi almazsa lem yeteeddebu bihi memrid. Başkasını hiçbir şekilde edeplendiremez. Bir çırak ustasından ilmi öğrenmemişse, elektrikçiliği, aşçılığı, fayansçılığı, işte kartonpiyerciliği öğrenmemişse nasıl öğretecek kendisi ondan gelene? İşin inceliklerini öğrenmesi gerek ki kendisinden sonra gelenlere öğretsin. İşte onun için aynı şey tasavvufta da gerek. Tasavvufta da eğer bir kişi, bir mürit şeyhinden edebini alamamışsa, o sülükünü alamamışsa kendisinden sonra gelenleri nasıl terbiye